Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Ramazan Bayramı süresince trafik ve asayiş tedbirlerinin en üst düzeye çıkarıldığını belirtti. Toplam on bin beş yüz doksan dokuz güvenlik personelinin sahada olacağını açıklayan Vali Hatipoğlu, vatandaşların bayramı huzur ve güven içinde geçirmesi için tüm önlemlerin alındığını vurguladı. Vali Numan Hatipoğlu başkanlığında düzenlenen ve İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel ile İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Alpaslan Doğan'ın katıldığı Ramazan Bayramı tedbirleri bilgilendirme toplantısında şehir genelinde alınan güvenlik önlemleri açıklandı. Bayram tatilinin dokuz gün olması nedeniyle vatandaşların trafikte ve sosyal yaşamda huzur içinde bayram geçirmesi için dört bin dört yüz kırk altı emniyet personeli ve altı bin yüz elli üç jandarma personeli olmak üzere toplam on bin beş yüz doksan dokuz güvenlik gücü sahada görev yapacak. Bayram süresince trafik güvenliği kapsamında çeşitli denetimler uygulanacak, hız kaynaklı kazaların önlenmesi amacıyla sabit ve seyir halindeki radar kontrolleri artırılacak, çocuk bağlama sistemleri, alkol denetimleri, seyir halinde cep telefonu kullanımı, motosiklet ve motorlu bisiklet kontrolleri sıkılaştırılacak, otogarlarda çıkış denetimleri artırılacak ve sürücülere emniyet kemeri kullanımı ve trafik kurallarına uyma zorunluluğu hatırlatılacak, uzun yol yapan şoförlerin dinlenmesi için uyarılar yapılacak, trafik güvenliğini tehlikeye atan araçların çıkışına izin verilmeyecek. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi kameraları, drone desteği ve mobil radarlı hız denetimleri ile kırmızı ışık ihlali, ters yön kullanımı ve tehlikeli araç kullanımı anında tespit edilecek. Malatya, Tunceli, Bingöl ve Diyarbakır karayollarında yirmi dört saat esasına göre on dokuz trafik ve üç radar ekibi görev yapacak. Trafik güvenliğinin sağlanmasının büyük önem taşıdığını belirten Vali Hatipoğlu, sürücülere şu uyarılarda bulundu. Hız sınırlarına mutlaka uyulmalı ve alkollü araç kullanımından kaçınılmalı. Bayram tatilinde sevdiklerimize güvenle ulaşmak için trafik kurallarına tam uyum sağlanmalı. Şehirde veya trafikte huzuru bozacak herhangi bir durum yaşanırsa, vatandaşlar vakit kaybetmeden yüz on iki acil çağrı merkezine bildirimde bulunmalı. Vali Hatipoğlu, bayramlar, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, sevdiklerimize yakın olma fırsatı sunan özel günlerdir. Alınan tedbirlerle hem trafikte hem de sosyal yaşamda huzur dolu bir bayram geçirilmesini diliyorum. Tüm Elazığlı hemşerilerimin Ramazan bayramını kutluyor, sağlık, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum, dedi.
Kullanımından kaçınılması herkesin güvenliği için hayati önem arz edecektir.
Bayramlar birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, sevdiklerimize daha yakın olma fırsatı sunan özel günlerdir. Alınan tedbirler sayesinde hem trafikte hem de sosyal yaşamda huzur dolu bir bayram geçirilmesi en büyük temennimizdir. Ayrıca ilimizde huzuru bozacak herhangi bir durumla karşılaşan vatandaşlarımızın duyarlı davranarak olayları ivedilikle güvenlik güçlerimize yüz on iki arama merkezimize aramaları büyük bir önem taşımaktadır. Bu vesileyle Ramazan Bayramı'nın ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine sağlık, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Değerli Elazığlı hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İçin aynı şevkle çalışmaya devam edeceğiz kıymetli arkadaşlar.